Karar anı. Alsam mı, almasam mı? Ay Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya. Paketi de bunun.
Neyi alacaksın abi sen şu an? Neyi almayı planlıyorsun abi?
O 156.
Al gitsin abi. Aralarında en mantıklısı o yani. Oynayabiliyorsan oynarsın yani. En mantıklısı o.
Aldım ulan.
Al gitsin. En azından aklın şeyde kalmaz yani.
Yeter artık ya. Harbiden öyle.
Kasarsın altını alırsın yine.
Yani eyvallah canım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oh be. İki tane premium tank daha geldi işte paketten. Biri iki tier bu.
Evet.
Hatırlıyor musun bunu şeyde?
Hayırlı uğurlu olsun. Ha gördün mü?
Eyvallah canım. 8 tier. Hadi bakalım.
Hani Boras'tan da iyi, şeyden de iyi. Yak Panzer E100 bile delemiyor yani tankı.
Yani. Bu neymiş lan?
Hem spot da açar.
Ne güzel kamoymuş bu. Ha bu paketle gelmiş. Oo. Tamam.
Oo. Bir el oynar mısın abi? <chuckles>
Oynayacağım direkt ya. Burada oynayabileceğiz mi acaba? Oynarız herhalde ya. Namlum nereye dönük anlamıyorum bile. <laughs> Hmm. Sen beni vuruyorsun, ben sana vuramıyorum. Hmm.
Kardeş ne yapıyorsun? Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Öldürtecek beni, vurdurtacak. Ağzına sıçtım o malı. Bunda sıkıntısı bu, tonaj yok araçta. Zırhın alası var da tonaj yok. Vickers'a bakalım. Doldur abi, doldur doldur doldur. Renegade aradan geliyor. Anladım abi.
Su 130'a iyi, şok da olur. Hohoho, çok güzel lan. Şoktan 840 temiz. Al sana asist. <laughs> Pre olduğu için bunun şokunu kaldıramıyorlar tabi. AMBT. Tamam, şoku yedik. Şokun kalksın, bir daha atacağım. Teh.
Aa, çok güzel. Çok güzel maşina. Çok iyi. Ben bayıldım. Bakalım bu maça ne kadar verecek. Bir ton asistimiz var. Oo. KMT kullanırken en az iki düşman aracı yok edin mi? Düşmandan hasar veren <laughs> veya zırh taraf. Bu madalya için yapılmış tank gibi bir şey. <clears throat> Tamamdır. Ne kadar bıraktın kardeşim? Yedekten 47 çıkar. Ekonomik bonus da o şey galiba. 40, 50, 60, 70 çıkaracağız. 80 bıraktı değil mi? Mühimmata 11K gitti. Aynen. Çok iyi, çok iyi. Makineyi beğendim. Çiçek gibi tank. Hayırlı uğurlu olsun bize. Yoldaş.